Burada şeyi soracağım ben, affedersin. Şimdi siz 67'den itibaren, yok 61'den itibaren 91'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasını esas alırsak 30 yıllık mücadele ile geçen ömrünüz var. Hapislerde geçen, eziyette geçen. Yalnız siz değil, bütün Kırım Tatarları. Sürülmüşler, öldürülmüşler, katledilmişler, isimleri silinmiş, mezar taşları yok edilmiş. Fakat siz hakkınızı aramak için silahlı mücadele yoluna gitmediniz. Benim bildiğim, daha önce sizi konuşmalarınızda dinlediğim, siz hakkınızı kan dökmeden, silahı elinize almadan yaptınız. Bunu biraz anlatır mısınız?
Aslında Kırım Tatarları savaşçı bir millettir. Bizim tarihimizde çok savaşlar oldu. Ama bu bizim İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki mücadelemiz prensipleri silah kullanmamaktı. Biz söylemek istediğimiz kandan korkmuyoruz. Ama bir neticeye varmak için adaletli olmak lazım. Çünkü silah kullandığı zaman masum insanlar da ölüyor. Eğer masum insanlar ölecek olsa zafer kazansan bile bunun ne değeri var? Yani günahkar oluyorsun. O bir. İkinciden benden çok soruyorlar ya siz de diyorlar Gandhi'nin, Mahatma Gandhi'nin prensiplerine göre. Mahatma Gandhi belki de aynı aslında prensip. Ama bizim prensipi İslam prensipi, İsmail Gaspralı'nın prensipi. İsmail Gaspralı'nın da demin söylediğiniz gibi ne tesir, o işte Alan Fisher'ın bir makalesi var Kırım Tatar Milli Hareketi konusunda. O diyor ki İsmail, onun makalesi İsmail Gaspralı'nın ve Mustafa Cemiloğlu'nun hareketi adında farklar nedir diyor. Çok ilginç bunun fikirler var. Eğer diyor Kırım Tatarların tarihinde İsmail Gaspralı gibi isim olmasaydı şimdiki silah kullanmayan, demokratik usul, sadece demokratik usulleri kullanan ve dünyada meşhur olan Kırım Tatar Milli Hareketi de olmazdı diyor. Yani söylemek istedik bu bizim ecdatlarımızdan gelen prensip. Hem de silah kullanmakla hiçbir mesele çözmek mümkün değil. Yalnız çıkmaz yere gidersin. Biz çok provokasyonlar yapıldı bize karşı, bizi mecbur etmek için. Ama hiç zaman biz bir kimsenin kanını dökmedik. Doğru söylediniz, kendilerini yakanlar oldu, evet, intihar edenler oldu ama biz bir kimseyi öldürmedik.
Ama yani bu metotta da kan dökmeden, silah kullanmadan haklarınızı almayı belli ölçüde başardınız.
1998 yılında bana Birleşik Devletler Teşkilatı'nın Nansen ödülünü vermişlerdi. O zaman Kofi Annan'ın bir mektubu vardı. O diyordu ki, Dünyada maalesef çoq milliy azınlıqların problemleri var ve buna göre çoq milliy areketler var. Amma yalnız qırımtatar milliy areketi başlanğıçtan bugüne qadar hiç zaman silâh qullanmadı ve yalnız demokratik usulleri qullandı ve belli neticelere ulaştı. Ve bu sebepten qırımtatar milliy areketi bütün dünya milliy areketlere bir örnek olmalıdır, diye böyle sözleri vardı.
Peki siz devamlı mücadele içindeydiniz, barışçı, barışçıl bir tutumla. Fakat hapislerde, mahkemelerde çoq çektiniz, değil mi? Bu nasıl, aile hayatınız nasıl oldu?
Yani sadece
Ben onu merak ediyorum. Karınız ne yaptı? Çoluğunuz, çocuğunuz ne oldu?
Nasıl evlendiniz daha doğrusu?
Nasıl evlendiniz bir de bu kadar <laughs> mahkemelerin arasında?
Birinciden, hapislere bizde yüzlerce insanlar atıldı. Biz bir silah kullanmadığımıza göre, bakmadan böyle baskılar vardı. Ve aslında o zamanlarda, Sovet zamanında siyasiy mahpus olmaq aileye de tehlikeydi. Çünki aileye de baskı oluyordu. Oları da işten çıqarıyorlardı. İşte, amma bak, Rusiyada mesela insan haqları areketinde olarda bir kimseyi hapse, siyasiy suçlama ile hapse attıqları zaman büyük çoğunluğu akrabaları olardan uzaqlaşıyorlardı. Çünki olara da baskı olacağını. Bazılar Kaçıyorlardı.
Kaçıyorlardı yani.
İşte gazetelerde olara qarşı bir şeyler yazıyorlardı, yalnız bana bir şey olmasın diye. Amma tuhaf bir şey, Qırım Tatarları da tam tersineydi. Siyasiy mahpus olunca sanki milliy qahraman gibiydi Qırım Tatarlar içün. Ailesine destek veriyorlardı. Binlerce imzalarnen protesto yazıyorlardı.
Kimler efendim?
Bizim soydaşlarımız.
Yani Özbekistan'dakiler mesela.
Özbekistan'daki, evet. Ve bu bakımdan bize Rus bizim arkadaşlarımız Moskvadaki iyi manada qısqanıyorlardı. Baq, sizlerde nasıl güzel ya, siziñ halqıñız, aileniz hep sizi destekliyor. Bizde biraz farqlı diyorlardı.
Ailenize de demek ki böyle destekler geliyor.
Evet, qorqan adamlar, uzaqlaşan adamlar da oluyor da, amma büyük çoğunluğı insanların destek vermeye çalışıyorlardı. Para topluyorlardı işte geçinmesi içün. Hep yerde bir sayğı ile böyle qarşılıyorlardı. Böyle şey vardı.